Adıyaman Belediyesi ekipleri sağanak yağıştan dolayı oluşan olumsuzluklara müdahale ediyor.
Arabalar eksik çıkmışken o zaman sağlam bir şekilde yapılar.
Adıyaman Belediyesi ekipleri yoğun yağışlar sonrası bazı bölgelerde gerçekleşen olumsuzluklara müdahale ediyor. Yapılan çalışmaları yerinde inceleyen Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç, Vartana ve Altınşehir Mahallesi'ndeki çalışma alanlarını ziyaret etti. Çalışmaları yerinde inceleyen Adıyaman Belediye Başkanı Doktor Süleyman Kılınç, ekiplerimiz yoğun yağışlar sonrası bazı bölgelerde gerçekleşen olumsuzluklara müdahale ediyor. Yapılan çalışmaları yerinde inceleyerek bilgi aldım. Vartana ve Altınşehir Mahallesi'ndeki çalışma alanlarını ziyaret ederek oluşan zararları gözlemledim. Ekiplerimiz 7/24 sahada mücadele etmeye devam edecekler şeklinde konuştu.
Evet, şu an K6 konteyner kentindeyiz. Malumunuz meteorolojinin uyarısı üzerine özellikle metrekareye 76 ile 100 kilogramın düşeceği noktasında meteoroloji bizi bilgilendirdi. O yüzden sabahtan beri ayaktayız. Arkadaşlarımız, ekibimiz dünden beri teyakkuz halinde. Saha ekibi şu an sahada. Problem gördüğümüz, bizim 153'e gelen ihbarları hemen değerlendiriyoruz. Sabah ilk gittiğimiz yer Vartana Prefabrik Evleri. Oradaki sıkıntıları gördük. Kaymakam Bey'le, Vali Bey'le, valimizle görüştük. Sayın Valimizle görüştük. Ne yapabiliriz diye. K2'den, K6'dan, prefabriklerden ve diğer yerlerden problem geldiği zaman, sorun geldiği zaman, ihbar geldiği zaman hemen değerlendiriyoruz. Çok şükür şu ana kadar bazı konteyner kentlerimizde tek tük problem var. Vartana Prefabrik'te problem var. Onlar da gerekirse tahliyesi noktasında kaymakamlarımız, valimiz sağ olsun gerekeni yapmaya çalışıyor. Diğer taraftan yollarımız şu an akslarda bir sıkıntı yok. Köprülerde bir sıkıntı yok. Tüm ekip şu an sahada tekrar tekrar ızgaraları temizliyor. Vidanjörlerimiz aktif halde, hepsi çalışıyor. Yine hakeza diğer saha çalışanları hepsi yerlerinde çalışıyorlar, sahada çalışıyorlar. Dediğim gibi vidanjöründen tutun da kepçelerine kadar tüm saha iş makineleri sahada. Tekrar yarına kadar tabii teyakkuz halinde olmamız lazım, temkinli olmamız lazım. Çünkü sabaha kadar bu şiddetli yağmur, biraz önce bahsettiğim gibi metrekare 76 ile 100 kilogram düşecek.
Çok şükür şu an şehir merkezinde şu ana kadar en azından bize aksayan ciddi bir problem yok. Biraz önce bahsettiğim gibi Vartana Prefabrik'te biraz sıkıntı var. Orayı toparlamaya çalışıyoruz. Sayın Valimizle, kaymakamlarımızla birlikte, AFAD ekibiyle birlikte. Ben tekrar sabaha kadar en azından bizimkiler zaten teyakkuz halinde vatandaşlarımızın, sürücülerimizin biraz daha ihtiyatlı, biraz daha temkinli olmalarını buradan uyarıyorum. Tekrar Cenab-ı Allah kazasız belasız bu süreci atlatmamıza yardım etsin diyorum.
No, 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 bro.